Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Garanti Bankası'nın kripto para uygulamasını tanıtacağım. Biliyorsunuz ki önceden Akbank'ın uygulamasını çekmişim, Stablex'i. Şimdi de Garanti Bankası'nın uygulamasının videosunu çekeceğim. Maalesef ve maalesef Akbank'ta olduğu gibi Garanti Bankası'nda da kendi banka müşterisiyseniz bile entegrasyon olmuyor. Yani Garanti Bankası müşterisiniz diye size otomatik olarak kolay bir şekilde KYC doğrulanmıyor. Maalesef siz de kimlik bilgilerinizi, e-postanızı vesaire vermeniz lazım. Umarım ilerleyen zamanlarda banka müşterileri daha kolay kaydolur. Peki KYC'de ne istiyor? İsim, soy isim gibi kimlik bilgilerini istiyor. Ve bunun yanında kimliğinizi doğruluyorsunuz, yüz tanımasını doğruluyorsunuz, NFC ile kimliğinizi doğruluyorsunuz bu arada. KYC biraz uzun ve sıkıcı olabilir. Daha sonra Garanti Bankası'ndaki hesabınıza, yani kripto para hesabına en az 1 TL göndermeniz lazım. Kendi banka hesabınızdan bu arada doğrulanması için. Yani bayağı bir KYC istiyor aslında. Diğer markalar bu kadar ister mi bilmem. Diğer markalar daha çok, yani diğer kripto para markaları KYC için e-devlet, ikametgah onayı vesaire istiyorlar. Hani bu kadar fazla KYC istemiyorlar. Şimdi uygulamaya geçelim uzatma. Ben mesela Garanti Bankası'ndaki kripto para hesabıma 1 TL 3 kuruş göndermiştim. Hani doğrulama amacıyla, ama hesaba da geçmemiş. Neyse. Şu an uygulamada Bitcoin, USD Coin, Ethereum gibi kripto paraları yatırabiliyorsunuz. Ama uygulama özelliği o kadar kısıtlı ki ben ilkin bir çekeyim dedim. Yani neredeyse hiçbir opsiyon yok. Sadece bu ana ekran var. Başka bir şey yok yani. Hani Akbank'ın Stablex uygulaması kesinlikle buna bin basar. Neden? Belli çünkü Akbank'ın Stablex uygulamasında hem demo hesap var, hem çoğu kripto parayı yatırabiliyorsunuz, hem opsiyonları daha fazla yatırma çekme gibi. Bence kesinlikle geliştirilmesi lazım. Sadece bir cüzdan barındırma uygulaması olmaması lazım. Yani sadece yatırıp ne yapacağım kardeşim ben? Ya da sadece 3 tane kripto parayı ne yapacağım ben? Evet, aslında anlatacağımız pek bir şey yok maalesef. Neden? Hani çünkü uygulamada bir şey yok. Ben yine de anlatayım dedim. Tecrübelerimi anlatayım dedim. Uygulamada gelişmeler, güncellemeler olursa tabii ki de ilerleyen zamanlarda videosunu çekebilirim. Neyse, iyi günler.